Bakın, bu ülkenin başbakanına defaatle diktatör yakıştırmasını yapan bir muhalefet var. Diktatör ifadesini kullanan kişiler var. Karşımda şu anda bulunuyorlar. Tayyip Erdoğan diktatör olacak, sen meydanlarda dolaşacaksın, öyle mi? Diktatörün olduğu bir ülkede bunu yapamazsın. Ama bu tür yakıştırmalarla ülkenin huzurunu bozarsınız. Milletin huzurunu bozarsınız. Önce ağzınızdan çıkanı kulaklarınızın duyması lazım. Ve bütün bu toplumsal huzur ve adalet duygusu kadar bütün bunlar tabii ki iş dünyamızı da rahatsız ediyor.